Çocuklar, size ne getirdim? Kapatın gözlerinizi. Ne getirdim ben size ya? <gasps> Meyve suyu getirdim. Bu Öykü'nün, bu Adanın. Hadi bakalım. Nasıl meyve suyu? Güzel mi Ada? Öykü? Ne bu? Ne içiyorsun sen?
Bu ne?
Bu ne? Çilekli meyve suyu.
Çilekli meyve suyu.
Güzel mi Ada?
Ay bu meyve suyu değil, bu çilek.
Çilek, evet.
Çilek.
Hadi bakalım siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakayım ya.
Çilek.
Oyun mu oynadınız?
Hı.
Öykü, Barbie'ler yere düşmüş Ada. Ağlıyorlar. Bebekler üşümüş.
Orada da bak bak.
Barbie. Kıyafetleri nerede bunların?
Yok hadi bunun kıyafeti var, kalpli morlu.
Evet, kalpli morlu, evet.
Aa, düşmüşler.
Düşmüş. Başka ne?
Bu ne? Çilekli.
Çilekli meyve suyu.
Çilekli meyve suyu. Bu ne ya? Bu ne ya?
Güzel mi?
Bu ne ya?
Evet, hadi bitirin bakayım. Dökmeden için, tamam mı? Siz ne yaptınız? Oyun mu oynadınız?
Evet, benim üstüm döküldü.
Dökme, dökmüşsün.
Yaptırdım.
Kakasını mı yaptırdın bebeğin?
Hı hı.
Sen yaptın mı kakanı? Evet. Öykü sen yaptın mı kakanı?
Bak bahçeye de uyuyor bak.
Aa, evet, bahçe var orada.
O da amca var.
Evet, bakayım amca var orada. Evet.
Ben de bakayım. Sen de bak Öykü. Bak amca var.
Evet. Amca var ya. Ada sen ne yaptın bugün, hastaneye mi gittin?
Evet, benim dişimi baktı ya, ben hiç doktordan korkmuyorum.
Korkmuyorsun değil mi? Aferin sana.
Ben korkmuyorum.
Öykü, Sen de mi korkmuyorsun?
Dinlediler.
Kalbini dinlediler.
Dinlediler.
Doktorculuk mu oynadınız?
Hı hı.
Aa, Ada bak şu sepeti getir bana. Doktorculuk malzemeleri var onun içinde.
Sonra getireceğim ben.
Tamam Öykü sen getir. Heh, aferin. Hadi şimdi doktorculuk oynayalım, tamam mı? Ay dökülüyor, dökülüyor. Bunları buraya koyalım. Meyve suyunuzu verin. Ver kızım sen de. Hadi bakalım.